İlk olarak fx'in denklemini yazmamız gerekir. Şuraya alfa dersek eğer fx'imiz karşı bölü komşudan x olacağı için eğimimiz sıfır verdiğimizde de ikiye gideceği için fx eşittir x artı iki olarak gelecektir. Sonra burada f kare x eksi bir istemiş. Ben burada o zaman x gördüğüm yere x eksi bir yazarsam ne olarak gelecektir? X artı bir olarak gelecektir. Bunun karesini aldığım zaman f kare x eksi bir dediğimiz şey x artı birin karesine eşit olarak geldi. Sonra bir de bu ifadede iki eksi x istemiş. X gördüğümüz yere iki eksi x yazarsam f iki eksi x eşittir iki eksi x artı ikiden dolayı f iki eksi x de ne olarak gelecektir arkadaşlar? dört eksi x olarak gelecektir. Bunun da küpünü aldırmış bize. Bir de böyle bir eşitliğimiz geldi. Şuradan da şu şekilde bir eşitliğimiz geldi. Sonra fx ile x artı ikinin toplamını istemiş. Fx dediğimiz x artı iki idi. Bir de fx artı iki yazarsak eğer f x artı iki yazdığımızda x artı dört olarak gelecektir. Fx ile fx artı ikiyi topladığımız zaman da x artı iki x artı altı olarak gelmiş oldu. Şimdi pay kısmımızda x artı birin karesi çarpı dört eksi x'in küpü bölü iki x artı altı olarak geldi. Sıfırdan büyük olarak istemiş bizden de. Şimdi köklerini bulursam buradan şunun bir rengini değiştireyim. X buradan bir eksi bir olarak gelecektir. Çift katlı kök. X buradan bir dört olarak gelecektir. Burayı da sıfırladığımız zaman x eşittir eksi üç olarak gelmiş olacaktır. Sonra burada yazarsam eksi üç, eksi bir ve dört şeklinde yazdığımda eksi bir çift katlıydı. Eksi üç ve dördü de alırsam eğer şöyle bir tablo çizersem dahillik olduğu için eksi bir dahil olacak. dört de dahil olacak. Sonrasında eksi üç paydada olduğu için dahil olmuyor arkadaşlar. Şimdi buradan bir de işareti belirlersek buradan artı, buradan eksi gelecek. Pay kısmından eksi geliyor. Payda kısmından da artı geldiği için eksinin artıya bölümünden eksi olarak gelmiş olur. Eksi artı çift katlı köklerde işaret değiştirmiyordu. Artı eksi olarak geldi. Sıfırdan büyük eşit olduğu için şu aralığı alacağım. Eksi üç açık dört kapalı aralığı olarak gelmiş oldu. En küçük x tam sayısı kaçtır demiş. Bu aralıktaki en küçük x tam sayısı eksi iki olarak gelecektir diyebiliriz.